Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte e-okul notlarımıza bakacağız. E-okul notlarımıza ilk girdiğimizde birinci dönem bu davranış notu bulunmamıştır yazıyor ikinci dönemde. Şimdi giriyoruz buraya ilk önce.
Evet.
Buradan ders programımız da verilmemiş. Şimdi devamsızlık bilgilerimize bakalım. Yok. Aldığı belgeler. Teşekkür belgesi. Dördüncü sınıfta. Şu an beşinci sınıftayız. Not bilgilerimize girelim. Beden eğitimi ve spor yüz. Bilişim teknolojileri ve yazılım yetmiş sekiz.
Yok. Din kültürü ve ahlak bilgisi yüz. yüz bak. Fen bilimleri ee, boş verin kırk yedi.
Evet yüz. Evet.
Görsel yüz. Tabii o kadar olacak.
Matematik kırk. Müzik yüz. Seçmeli masal ve destanlarımız altmış sekiz. Bu daha yukarı. Seçmeli peygamberimizin hayatı yetmiş üç. Seçmeli yabancı dil altmış altı, sosyal bilgiler yüz. Türkçe yetmiş sekiz, yabancı dil elli beş. Burada ortalamamızı da gösterelim. Bu şekilde yetmiş bir arkadaşlar. İkinci dönem not ortalaması gelmemiş. Sınav tarihleri bir sus ya. Bilişim teknolojileri ve yazılım seçmeli peygamberimizin hayatı yirmi beş Aralık tam bugüne denk geldi. Yaptık. Bilişimden ben tabii ki yüz beklemiyorum açıkçası ama altmışlarda da beklemiyorum. Yüksek yani doksan beş seksenlerde bekliyorum. Peygamberimizin hayatında, yani seçmeli peygamberimizin hayatında tam tamına seksen seksen beş bekliyorum. En üst yüz.
Bundan bir kaç gün sonra yine vlog olacak. Bu sefer benimkisi ya da tekrar Mehmet'inkisi.
Ahmet sever. Yarın matematik ve Türkçemiz var arkadaşlar. Zaten geçmiş sınavlar şu şekilde. Şu şekilde durduruyorum. Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi nakil bilgilerimiz yok. Davranış notları yok. Ders devamsızlıkları yok.
Yok.
Okulu kitaplar yok. Aldığı belgeler bir teşekkür belgesi. Yıl sonu notları dördüncü sınıfta en son yetmiş üç not olmuş. Yazılı ortalamaları şu şekilde. Beden eğitimi yeşil. Bilişim teknolojileri yeşil. Din yeşil. Fen düşük kırmızı. Matematik kırmızı. Müzik yeşil.
Gerisinin hepsi şey yeşil, boş verin.
Masal yeşil. Pe Ama her şeyde boş ver. Seçmeli peygamberimizin hayatı yeşil. Seçmeli yabancı dil yeşil. Sosyal yeşil. Arkadaşlar.
Türkçe yeşil, yabancı dil yeşil arkadaşlar.
Tabii göstereyim.
Sizlerden de şu şekilde bir Tonguç Akademi kitabı istiyorum. Tonguç Akademi kitabı e, çok iyi çalışmanızı sağlıyor. Ben bu sınav notlarını Tonguç Akademi'yi izleyerek YouTube kanalından ve onun kitabıyla birlikte yaptım arkadaşlar. Yani Tonguç Akademi'nin sayesinde bu kitapları ve bu sınavları yaptım. Sınavda ne zaman sınava girsem ilk ikinci sayfayı iki dakikada yapıyorum. İkinci sayfayı beş dakikada yapıyorum. Toplam yedi dakikada yapıyorum. Çok kolay oluyor arkadaşlar.
Tabii siz onun ma- matematiğine, fenine falan bakmayın.
Görüşürüz. Matematik fen çok karışık, çalışamıyorum. Aynı, aynı gün üç tane sınavımız vardı. İlkine çalıştım, ikincisine çalıştım. Matematiği üçüncüydü. Fen de ikinciydi. Fen karışık, matematik karışık, Türkçe karışık, müzik karışık. Hepsi bir anda girince yanlış sınava çalışmışım.
Daha müziği yapmadı. Kafandan atıyor arkadaş.
Bir önceki sınav gerizekalı. Arkadaşlar. Görüşürüz tabii kardeşim. Bir de kardeşimin de e-okullarına bakalım isterseniz. Bir de Ahmet Beyazıt e-okullarına bakalım. <laughs>